Şimdi Cerrah Bey'in adamları gelip beni alacak desem... Uf, nasıl açıklayacağım ben bunu ya? Şey, e, Alo Burak.
Nasılsın?
İyiyim, senden?
İyiyim ben de. Ya şey soracaktım, Hayat Hoca geldi mi eve?
Yok, daha varmadı da demin aradı.
Hı. E, trafiğe takılmıştır o zaman. Gelir birazdan.
Ya evet evet gelir birazdan.
Sen iyi misin? Sesin biraz garip geliyor.
İyiyim iyiyim.
Gözde bir şeyin yok değil mi?
Yok yok. Zaten okulda yarın görüşürüz.
İyi peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Arkadaşlar siz oturun, ben geleceğim, tamam mı?
E Onur geliyor.
Tamam, ben yetişirim ona.
Çabuk ol ha. Hadi koş.
Gidelim.
Sarkafa. Ne yapıyorsun lan sen burada yine? Ha? Tüküreyim mi sana? Su mu dökeyim oğlum, ne istiyorsun?
Ne diyorsun be?
Takım elbiseli. Ne yapıyorsun lan? Robocop. Adama bak, hareket etmiyor ya. Ana Gözde. Gözde.
Koray? Ne işin var senin burada?
Seni almaya geldim. Ya Gözde dur dur.
Çek şu elini. Yine ne çeviriyorsun bilmiyorum ama ben seninle asla bir yere gelmem.
Ya bir şey çevirdiğim falan yok benim. Ablanla abimin yanına gidiyoruz. Ablan aramadı mı seni?
Aradı ama...
Ee, bir sıkıntı varmış galiba. Bana da bir şey anlatmadılar. Hemen gelmemizi istiyorlar.
Oğlum gündüz gözüyle kız mı kaçırıyorsunuz lan siz? Oğlum bizim mahallede kimse kız kaçıramaz. Gece de gündüz de. Şoför! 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 Ben aşağı insem yetişirim size ha. İnsem yetişir miyim ya? Araba çok hızlı, ben bu uçsam bile yetişemem. Komşular! Ya mahalleli mafya kızı kaçırdı. Rıza Baba! Aha gitti. Ya ne biçim mahalle lan burası?
Niye şehirden bu kadar uzaklaştık? Koray bak bu da senin aptal planlarından biri ise.
Hmm. Bu sefer planıma ablamı da dahil ettim.
Bilmiyorum ama olup bitenin normal olmadığı kesin. Normal olmayan bir şey olduğunda da nedense aklıma direkt sen geliyorsun.
Gözde, plan falan yok. Abim aradı, ters bir durum olduğunu söyledi ve seni alıp yanına gitmemi istedi. Bu kadar. Ama normal bir adam olmadığım konusunda haklı olabilirsin. Eğer normal birisi olsaydım bana böyle davranmana rağmen ve beni terk ettiğin halde seni hala deli gibi sever miydim?
Koray keser misin şu muhabbeti?
Keserim. Ama önce soruma cevap ver. Başkasını seviyorum derken ciddi miydin?
Koray bu seni ilgilendirmez. Konuyu değiştirir misin lütfen?
Hadi ama Gözde. Gözlerimin içine bak ve beni sevmediğini söyle.
Ablamların yanına varmamıza ne kadar kaldı?
Ne oldu Gözde Hanım? Cevap veremediniz.